Mutlu günler, mutlu haftalar değerli izleyenler. Spor Ajansı'na hoş geldiniz. Yaklaşık 2 saat boyunca Taner Karaman ve Nevzat Dindar'la birlikte gündemi değerlendireceğiz. Hoş geldiniz, iyi yayınlar, iyi haftalar diliyorum size de.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Merhabalar, iyi haftalar.
Evet, yine keyifli bir haftayı geride bırakıyoruz. Enteresan sonuçlar var. Hepsini değerlendireceğiz. Bugün oynanacak tek ne açıdan keyifli değil?
Çok çok keyifli değil ama yani büyükler yine kaybediyor. Yine bir hayal kırıklığı.
Ama şimdi büyükler cephesinden bakmayalım olaya.
Olsun. Olsun.
Bütün taraflar açısından bakarsak netice itibariyle sürpriz skorlar yani o keyfi de beraberinde getiriyor bir taraftan.
Valla %80, %90 Ezgi %80, %90 mutsuz, öyle diyeyim sana.
Kazandı kaybetti olarak bakma olaya. İşte o mutsuzlukta da bir netice itibarıyla ayrı bir gündem var bir kere, her şeyden önemlisi yani.
Mutsuzluk da sevdaya dahildir.
Değişen bir şey yok yani bir yılı evet geride bıraktık.
Yani.
Yeni yılın ilk haftası. Yani sezonun ikinci yarısının ilk haftası. Bir şeyler değişir diye bekliyorsunuz ama ortada hakikaten hiçbir şey yok. Yani ne futbol adına bir şey var, sonuçlar zaten kötü. Artı işte transfer konusunda yaşananlar, mali konuda yaşananlar, bir de bu varyant derken tatsız tutsuz bir şey.
Nevzat yine içimizi karartarak yeni yıl mesajı istiyorum, içimizi karartıyor. Nasılsınız diyorum, içimizi karartıyor.
Sen bayağı mutlusun ama ya, Allah bozmasın diyeyim o zaman, tamam.
Keyifli. Ama herkes mutlu. Allah hiç kimsenin mutluluğunu bozmasın yani. Küçük şeylerden keyif almayı bileceğiz yani, ne yapalım?
Devam.
Peki. Evet. Bu arada değerli izleyenler, şimdi biz gündemimizi geçeceğiz birazdan ama Galatasaray bir sponsorluk anlaşması yapıyor. Şu anda canlı yayında, hemen oraya gidelim.
3-5 dakika konuştuk. Judo'nun sponsorla kabul ederseniz sunalım gibilerden. Ben de hay dedim seve seve. Sonra Hande Hanım aradı sağ olsun. Hande Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Bir 7-8 dakika telefondan konuşmadan sonra Judo'ya da Tunç Holding olarak katkılarımızı sunacağımı ilettim. Ve bugünden sonra da Avrupa şampiyonu olan A takımımıza zaten kardeşlerim de burada sağ olsunlar. Tebrik ediyorum onları da. İnşallah bizim logomuzu da onların yanında, onların kollarında olduğu sürece nice dünya şampiyonluğuna gideceğini ben temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Dinçer Azaphan'a bizler de çok teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, şimdi imza törenimize geçiyoruz. Hediye takdimimiz de olacak. Hediyemizi alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şuradan tutun hocam istiyorsanız.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok onur oldu. Çok sağ olun.
Bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyelim. Nice başarılara dileyelim ve soru cevap kısmına geçiyoruz şimdi de. Değerli basın mensupları, sorularınızı almadan önce isim, soyisim ve kurum isimlerinizi rica ediyoruz.
Öncelikle hayırlı olsun diyorum hem Galatasaray Kulübü'ne hem de Tunç Holding'e. Dinçer Bey, bu artık 5 oldu galiba, değil mi? Yanlış anlamıyorsam.
Evet.
Değil mi?
Doğrudur.
Hesaplarda biraz zorlanmaya <laughs> başladık. Bu işin sonu nereye gidiyor onu sorayım ben size. Artı judodaki Galatasaray'ın hedef büyütmesi de olacak herhalde. Çünkü Sayın Reha Bey de belirttiğine göre ilk defa bir judo branşına bir sponsor oluyor. Ben diğer kulüplerde de bunun olup olmadığını da bilmiyorum. Belki de Türkiye'de ilktir bu, olabilir. Amacınız nedir? Judo takımını nereye taşımak istiyorsunuz? Çünkü önümüzde olimpiyatlar var ve iyi bir de potansiyeli olan bir takım var. Teşekkür ederim.
Evet. <clears throat> Teşekkürler. Şimdi demin de söyledim. Judo'nun zaten Avrupa şampiyonu olmasından sonra bayağı bir kulübümüzün, judo takımının, A takımının ismi duyuldu zaten. Biz de başkanımızla, Reha Bey'le, diğer yönetici dostlarımızla konuşup judoyu biraz daha ilerletip bizim de şirketimizin, Tunç Holding'in logosunun orada olduğunu, daha da ilerleyeceğini düşünerek hedefi Avrupa şampiyonu olan bir takım, bir tık ötesi de dünya şampiyonudur. İnşallah dünya şampiyonu olmasa da ikinci, üçüncü dünya şampiyonlukları ben umut ediyorum. Beşinci sponsorluktan sonra hedefiniz nere derseniz, az önce Reha Bey'le odada da konuştuk. Kulübüm 6. ya da 7. diğer branşlarda da sponsorlukta ihtiyaç var derse zaten ilk sponsorluğumuzu bu odada yapmıştık sizlerle. Daha çok karşılaşacağız demiştik. Yine karşılaştık. Önümüzdeki aylarda belki yine karşılaşırız. Sizi buraya kadar yorarız. Ben onu temenni ediyorum. Her zaman da kulübün yanındayım. Bana ihtiyaç olduğu sürece 6, 7, 8 olarak Reha Bey'le de odada konuştuk. Su topu, kano, başka açık nerede varsa, açık demeyeyim de ihtiyaç nerede varsa ben hazırım yani. Kulübüm, şirketim olarak, şahsım olarak hazırım. Ama sanırım 6, 7, 8 olarak gideceğini temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Dinçer Bey, şunu sormak istiyorum ben size. Sadece sponsorlukta değil, bildiğim kadarıyla hani yayınlarda da siz her zaman Galatasaray Kulübü'nün yanındasınız. Ama sponsorluk dışında ben size başka bir şey sormak istiyorum. Hafta sonu oynanan maçtan sonra bazı tatsızlıklar tribünlerde olsun yaşandı. Bunu hepimiz biliyoruz. Galatasaray Kulübü'nde dört önemli unsur var. Başkan ve yönetim var. Taraftarlar var. Futbolcular var. Siz hepsiyle birliktesiniz. Hepsine yakın olan bir kişisiniz. Kendinize bir akil adam görevi üstlenip bağı yeniden kuvvetlendirme gibi bir çabanız olur mu? Bir birleştiricilik, yeniden bir birleştiricilik. Hani ayrımcılık oldu demiyorum ama daha bir sıklaştırıcı bir göreve düşünüyor musunuz kendinizde? Teşekkür ederim.
Şöyle, şimdi aslında sorduğunuz sorunun tam muhatabı ben değilim.
Mutlaka.
Yani yönetim,
Ama kulübün çok içinde bir kişi olduğunuz için size soruyorum ve her tarafta da çok iyi bağınız olduğunuz için soruyorum.
işte bağımız var, doğrudur, çok güzel söylüyorsunuz ama ben de tabii bir yere kadar o bağları birleştirebiliyorum. Bir yerden sonra kulüpte yönetici bir ya da ikinci başkanlık bir vasfım olmadığı için ben sadece Galatasaray'ın menfaatlerini düşünüyorum. Sponsor oluyorum. Nerede ne yapabiliriz? Nasıl katkıda bulunabiliriz? Tabii ki bunun en iyi cevabını Sayın Başkan ve Fatih Hocamız verir ki veriyorlardı zaten. Ama yani 3-4 tane mağlubiyet ya da 5-6 mağlubiyetin ardından da herkes istifa edip gideceğini düşünüyorlarsa bence yanılıyorlar. Yani benim bu şahsi fikrim. Galatasaray her zaman büyük bir kulüp olduğu için düştüğü zaman kalkmasını da bilir. O yüzden kimse, diğer kulüpler sevinmesin. Benim şahsi görünüm bu. Bir yönetici olarak konuşmuyorum da. Ama tabii bunun nerede, ne zaman, nasıl bir bağ olacağını Sayın Burak Elmas ve Sayın Fatih Terim cevabını ilerleyen günlerde vereceğini düşünüyorum ben. Ama kimse Galatasaray Giresunspor'a ya da işte Malatya'ya yenildi diye heveslenmesin. Bizim şu anda onlardan bir yıldız fazlamız var. Galatasaray Kulübü 4 yıldız logolu bir formayı taşıyor. O yüzden bu sene şampiyon olmasak da seneye inşallah oluruz diye düşünüyorum.